Hiç sabah kahvenizi dev bir pandanın hazırladığını hayal ettiniz mi? Panda Kafe'ye hoş geldiniz. Burası tüylü dostlarımızın en lezzetli kahveleri hazırladığı tek yer. Bakın, işte baş baristamız Po. Şu anda bir latte art denemesi yapıyor. Sanırım bir kalp yapmaya çalışıyordu ama daha çok soyut bir buluta benzedi. Olsun, en azından deniyor. Diğer yanda ise Ling Ling kahve çekirdeklerini öğütmeye çalışırken biraz fazla heyecanlanmış görünüyor. Soyut bir buluta benzedi. Olsun, en azından deniyor. Diğer yanda ise Ling Ling kahve çekirdeklerini öğütmeye çalışırken biraz fazla heyecanlanmış görünüyor. Her yer kahve tozu oldu. Ama o tatlı yüz ifadesiyle ona kim kızabilir ki? Evet, belki siparişiniz biraz gecikebilir veya üzerinde ne olduğunu anlayamadığınız bir desenle gelebilir. Ama dürüst olalım, bu kadar sevimli baristaların olduğu bir yerde kahvenin tadı her zaman daha güzeldir. Daha fazla panda macerası için kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.